Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ASGMEC.
AyranEmpire.
Bugün arkadaşlar YouTuber tagı hakkında konuşacağız. Geçen videomuzda hilelerden bahsettik. Gördüğünüz gibi hileler düzeldi mi? Düzelmedi tabii ki. Yani Craftrise yine aynı Craftrise. Şimdi bugün arkadaşlar YouTuber tagı hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok seviniriz. YouTuber tagı gerçekten alabilecek miyiz? Bence artık bu saatten sonra hiçbir Craftrise yayıncısı YouTuber tagı alamaz. Çünkü Craftrise'ın yine yaptığı gibi bizim gibi Craftrise'e destek olan yayıncılara gidip mute atması, destek yapacağına gidiyor bize mute atıyor. Böyle bir sunucuda bence insanların YouTuber tagı almaya uğraşacağına, hatta insanların oynayacağına biraz tepki gösterip destek beklemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü artık Craftrise da az önce hile videoları izledik Tuğberk'le. Bayağı bir hile var yani. Akıyor hileler böyle boy boy olmuş. Ve hileler üstüne banlanmıyor.
Lan.
Ben kırdım kırdım.
Helal.
Fırına alma.
Ben aldım fırını.
Baba. Arkadaşlar işte biz de şunu söyleyeceğiz. Craftrise zaten şartlar aşırı fazla. Gerçekten yani bu bir insan onun yapabileceği bir şart değil. Sadece bakın shorts abonelerinden bahsetmiyorum. Ya
Craftrise yani Craftrise YouTuber'ların yapabileceği bir şey değil.
da aynen. Craftrise videoları, sadece Craftrise videolarında bir insanın 7K yapması imkansız. Ya eskiden yapardı. Eskiden oynanıyordu. Yani burada Cinavar abimiz filan filan onlar da yapıyordu ama bu süreden sonra gerçekten bir insanın yapması imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Biz de şunu söylemeye istiyoruz. Şunu söylemek istiyoruz. Sen misin lan? Heh. Craftrise'ın gerçekten artık oynanmasını artmasını istiyorsa yayıncılara mute atacağına, ban atacağına gidip destek olması gerekiyor. Bu artık çığırından çıkmış bir konu çünkü tabii inşallah düşmezsin.
Tamam ama sen demeyecektin onu.
<laughs>
Kendimi bilerek düşmüşüm gibi hissettim şu an.
Bilerek düştün zaten belli yani.
Ya Mahir buradan bir tane de yol çekeyim. <laughs> Aa, yine düştüm.
Bu biz de işte YouTuber tag almak falan diyoruz da bu Tuğberk'le de oynanmıyor arkadaşlar. Satıyor, her maçı satıyor. Hatta
Kanka ama iyi para geldi he.
uygunsuz takım olmak, diğer oyun bozanlık. Bence bu direkt eşeklik yok mu? Diğerden verdim arkadaşlar eşeklikten dolayı. Tabi adam bize yol çekiyor, sen oradan hala bize beyaz atıyorsun ya. İzle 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 hop. Vuramadık. Şöyle bir tane daha gönderdim.
Sen nasıl şeyi tutturuyorsun?
Hop bu defa attım.
Onu tuttur yani bir zahmet.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Tuğberk'in de kanalını açıklama koyacağım. Discord sunucumuz açıklamada olacak. Yani videomuzu beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız da abone olsanız çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Oyun da ne kadar hızlı bitiyor.